Merhabalar. Hoş geldiniz. Bugün yine ne yapıyoruz? Mobilfon olarak yeni bir kampanyayla karşınızdayız. Bugünkü ürünümüz nedir? Bix 30 binlik Powerbank. Yanlış duymadınız. 30 binlik Powerbank. Mobilfon olarak şarjınız hiç bitmesin. Bunun için şimdi bir kutu açılımı yapmak istiyorum size. Şöyle bir kameramızı ayarlayalım ama kameramız şöyle ayarlarsak. Evet, İlyas Bey de bir tane ürünümüzden şimdi alacak. Hem ona ürünümüzden bir tane vereceğiz. Hem de şu şekilde bir kutuyu açmak istiyorum. Şöyle kameramızı yerleştirelim. Bix Powerbank 30 binlik ürünümüzün kutu açılımını gerçekleştiriyorum size arkadaşlar. PB302 modelidir bu. Hemen şöyle açalım. Elektro olarak, Mobilfon olarak ve Elektroteknik Servis olarak kampanyalarımız asla bitmiyor arkadaşlar, bitmeyecek. Bu ürün şu an internette 1900 lirayla 1700 lira bandı arasında satılmaktadır. Bix firmasının direkt kendisinden alıyoruz bu ürünü. Bu ürün şu an bizde, inanmayacaksınız, hazır mısınız? Çok bir fiyat. 900 TL. Sadece 900 TL arkadaşlar. Sakın kaçırmayın. İşte sahilde olsun, denizde olsun arkadaşlar, kampa giden arkadaşlar, dağcı arkadaşlar, dağa çıkan arkadaşlar, bu gibi ürünlerden size çok yardımcı olacak. Kampçı arkadaşlar zaten 30 binliği duyduğu zaman hemen koşarak gelip alıyorlar. Kısa bir süreliğine kampanyada arkadaşlar ürünler 900 TL, 30 binlik Bix içerisinde bir adet şarj kablosu da var arkadaşlar. Ürünümüz budur. Bu şekildedir. Şöyle bir kutu açılımı yapalım istedik sizlere. İlyas Bey de bu arada hayırlı uğurlu olsun ürünü. Sağ olun İlyas Bey. Bizi takip edin, kazanın arkadaşlar. Bizi takip eden arkadaşlar her zaman için kazançlı çıkıyorlar. Tekrar şöyle bir mağazamızı da size gezdirelim arkadaşlar. Şöyle aksesuarlarımız buradadır. Şarj kablolarımız.
Şarj adaptörlerimiz. Biliyorsunuz adaptörler güçlenmeye başladılar. Sığmaz var. Mağazamızda ne ararsanız, aksesuara dair, aksesuara dair ne ararsanız var arkadaşlar. Bluetooth kulaklıklar, diş fırçası, teşhir saatlerimiz, powerbanklerimiz ve kılıflarımız. Sizi Mobilfon mağazamıza bekliyoruz. Ayrıca teşhir cihazlarımız şu an çok indirimli arkadaşlar. Teşhir cihazlarımızı kaçırmayın. Tavsiye ediyorum. Fiyatlarda çok olursunuz. Gelen arkadaşlar bu fiyat politikasını gördüğü zaman size hak verecekler. Görüşmek üzere.